Evet arkadaşlar merhaba. 11 Eylül 2020 GULFSTREAM Park, Amerika Birleşik Devletleri altılı ganyan tahminimiz. Kentucky'den şimdi Gulfstream'e geçtik. Kentucky'deki usta jokeyleri bırakıp buradaki orta derece jokeylerle koşulacak atlarla beraberiz şu anda. 7 koşuluk programda ikinci koşudan başlıyor. Hemen çalışmamızı yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir program var. Basit gibi gözüken aslında zor zor gibi gözüken basit koşular var. İkinci koşuyla başlıyor GULFSTREAM Park Amerika'da altılı ganyan. Toplam 7 tane safkan var arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, ikinci koşu maiden bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre kum pistte koşulacak. 7 tane safkan burada start oluyor. Arkadaşlar burada hemen bir Gulfstream Park'taki jokeylerin listesini hatırlatalım size. Öncelikle. Şöyle en iyi jokeylerden başlayalım. En iyi jokey Edgar Zayas, Miguel Vasquez ikinci. Kazanç durumunu da görüyorsunuz. Emisael Jaramillo üçüncü, Luis Saez dördüncü, Hector Isaac Berrios, Christian Torres, Leonel Reyes, Sami Camacho, Victor Lebron. Irad koşmuyor biliyorsunuz burada. Şöyle baktığımız zaman buradaki jokeylerin de istatistikleri karşımıza çıkıyor. Başarı istatistikleri, koştukları koşulara oranla. Evet, burada arkadaşlar 6 numaradan başlayalım. Purple People Eater. Purple People Eater. Evet. Jesus Rios'la 1 numaralı Joe You Are The Best Joseph Troyes'la 1 numara. 7 numara My Crazy Girlfriend Marcos Meneses'le, 4 numaralı Trini Girls Miguel Angel Vasquez'le ve 5 numaralı Efe Meister Emisael Jaramillo's'la. Bu kadar 7 at içerisinde 5 atı yazmak durumundayız arkadaşlar. Çünkü hepsinin birbirine olan yakın bir güç benzerliği var. Birbirine eşit güçte safkanlar burada start alacak. Bu pistte. Normal kum koşuyor gördüğünüz gibi. Koşular sentetik falan değil Gulfstream Park'ta. Gulfstream Park zorlu ve ama düzgün bir hipodrom. 6, 1, 7, 4 ve 5 şeklinde geçiyoruz. Üçüncü koşuya şimdi. Evet arkadaşlar, üçüncü koşudayız Gulfstream Park'ta. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Burada arkadaşlar yine toplamda 14 tane safkan var ama muhtemelen bu 14 numara koşmayacak arkadaşlar. Çünkü Angel Arroyo yukarıda daha uygun bir ata biniyor. Toast denen bir ata biniyor. Bizim de tavsiyemizde var bu, listemizde var. Evet şimdi burada satış koşusu 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre çim pistte koşacak Gulfstream Park'ta.
15 bin dolarlık bir koşu bu. Gördüğünüz gibi dün akşamki 80-90 bin dolarlık koşulardan 10-15 bin dolarlık koşulara düştük. Burada ilk atımız Donji 11 numara. Hector Isaac Berrios'la. Daha belki buradaki derecelerinden de gördüğünüz gibi artık koşuda birinci gelmeye hak kazanmış bir safkan. 9 numara Cappy Hauer Ekürler'den. 14 muhtemelen koşmayacak. 5 Tos Angel Arroyo. Evet, bizim bu Angel Arroyo bindiği en alt düzey jokey gözüküyor ama az koşu koştuğu için tabii ki az kazanmış. O yüzden listenin arkasına düşmüş ama bindiği zaman getirebiliyor bu safkanları. Bu aralar genç bir jokey. 1 numara Hot and Heavy Leones Reyes'le, 7 numara Mystical Moon arkadaşlar Emisael Jaramillo's'la bakıyoruz hemen buradaki listemizde de 11 Ekürüler 9, 14, 5, 1 ve 7 şeklinde 3. koşu altının ikinci ayağını bu şekilde geçiyoruz. Bilhassa Mystical Moon benim favorim. Tekrar gelebilir. Bir kere gelmiş, bir daha gelebilir. Mutlaka yazmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi 3. koşudan altılı ganyanın 3. ayağı 4. koşuya geçelim. Evet arkadaşlar, altılı ganyanda 4. koşudayız. 3. ayak maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1600 metre kum piste çıkıyorlar. Normal kum biliyorsunuz, sentetik değil, tekrar edelim. Burada diğerlerine oranla bizim daha uygun gördüğümüz ve göze zaten hemen batan ve tecrübesiyle tam 6 defa çıkmış. Ama handikap puanı gördüğünüz gibi düşük kalıyor. Yine de bizim burada Miguel Angel Vasquez'teki Miguel Angel Vasquez ikinci sırada gördüğünüz gibi burada. Edgar Zayas'tan sonra. Bu atı artık getirmesi lazım arkadaşlar. O yüzden bizim burada bu safkanı yalnız bırakıyoruz. Ancak ola ki bu safkanın arıza yapması durumunda 5, 4 ve 1 de devreye giriyor. Yani 5 Orula, 4 Big City Red ve 1 numara Cristiano Torres'in bindiği Rais'un devreye girebilir arkadaşlar. Ama normal şartlarda 2'nin burada usta jockey ile artık bu yarıştan birinci gelmesi lazım. Bunu gelemezse ne zaman gelecek? Grup da uygun, her şey uygun diye belirtiyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. koşuya geçelim. 4. ayağa geçelim.
Gulfstream Park'ta 5. koşudayız. 4. ayaktayız. Çim pistte 1000 metre bir sürat koşusu görüyoruz şu anda. Gece saat 22.06. Satış koşusu şartlı dişiler 3 ve yukarı İngilizler demişler. Burada 5 yaş, hemen hemen hepsi 5 yaş. Bir tane 5 numaralı 3 yaş var. Hepsi fix 5 yaş diyebilirsiniz. Burada da size 4 tane safkan seçtik arkadaşlar. 4 numaralı Dahlonega, Florida Origin, Miguel Angel Vasquez'le. 8 numaralı Fiber Optik, Angels Arroyo ile. Gelecek vadeden joker arkadaşlar bu. Yani diplerde ama listenin dibinde, hatta yok yani listede şu anda göremezsiniz. Ama dediğim gibi dikkat edilmesi gereken safka jokey 16.800 dolarlık ikramiye var yani düşünün. Dün geceki 80 bin, 90 bin, 300 bin dolarlık Kentucky koşularından sonra 16.800 dolarlık ikramiyeden bahsediyoruz burada. Bu tip jokeylerin gelmesi normaldir. 1 numaralı True Harris Victor Lebron'la, 3 numaralı Sweetly Made Emisel Jaramillos'la bizim buradaki size olan tavsiyelerimiz 4 tane safkan. Tabii ki diğer buradaki AGF oranlarından sonra biz şu anda 36 saat evvelden yaklaşık bu yayını yapıyoruz. Koşu saatiyle ilk ikinci koşuyla itibaren baktığımız zaman AGF oranlarına göre siz de kendi atınızı koyabilirsiniz buraya tabii ki. Hemen şablonu verelim. 4, 8, 1 ve 3 şeklinde. Dahlonega, Fiber Optik, True Hair, Sweetly Made. Evet, burada 5. koşudan şimdi 6. koşuya geçelim. Koşularda bir kum biçim bir kum biçim yapmışlar. Evet arkadaşlar, 6. koşudayız. 22.40 gece 1200 kum 3 ve yukarı İngilizler. Toplam 8 tane safkan burada mücadele ediyor. 28.200 dolarlık bir koşu. Burada arkadaşlar yine bir tane at diğerlerine oranla daha çok bizim için önem taşıyor. O da gördüğünüz sıra birlere sahip olan Joseph Trejos'un bindiği yüksek bir AGF çıkacaktır muhtemelen buna. 8 numaralı Trev. Biz bu atı banko olarak size öneriyoruz. Ancak Trev'in arıza yapması ve kötü koşması durumunda o zaman 1 numaralı Northern devreye girebilir. 3 numaralı Nicholas Rose devreye girebilir. 4 numaralı Arrivederla devreye girebilir ve 7 numaralı Free Fly devreye girebilir. Evet. Verdiğim zaman şablonumuzu şu şekilde arkadaşlar.
8 banko veya 1, 3, 4 ve 7 olarak. Evet, 8 muhtemelen gelmesi lazım artık. Bilemiyorum. Yani çok da böyle emin olabiliyor muyuz? Bu birler çok güzel bir sıra gitmiş. Yani evet, ciddi bir fark var arada diğerlerine oranla ama burada bir 3 de var yani. Üçüncü de olabiliyormuş demek ki. O yüzden AGF oranlarına göre ve sizler de bakın kendi görüşünüzü kullanırsınız arkadaşlar. Evet. Şimdi 7. koşuya geçelim. Günün son koşusuna geçelim. Evet, günün son koşusu 7. koşu. Günün en zor koşusu bana göre. Maiden satış koşusu. Burada 3 ve yukarı İngilizler start oluyor. Ama hemen hemen hepsi 3 yaş. Bir tane 3 numara var. Sadece Sierra Cat 5 yaşında. Hepsi 3 yaşında arkadaşlar. Şimdi burada bu koşu hemen hemen birçok kişinin yatacağı koşu olacak. Bundan emin olun. Çünkü hiç ummadığımız bir at gelecek burada. Evet. Creomore 1 numarayla başlayalım arkadaşlar. 1 numara bizim ilk atımız Edgar Zayas'la. Normal şartlarda bakın gördüğünüz gibi artık gelmesi gereken safkanlardan. 7 numara Süleyman. Süleyman'a Victor Lebron biniyor. Burada bunun da 72 handikap puanı var. Gelmeye en yakın adaylardan bir tanesi de bu. Victor Lebron da iyi bir jokey. Malum 1600 metre. 10 numara Robin Tim Shaw, Marcos Menezes bindi. 2 numara Rocket Blast, Miguel Angel Vasquez ile 4 numara My Chitu, Leonel Reyes ile 71 handikap puanı var gördüğünüz gibi. Ve 8 numara Broadcast Legend Emisel Yaramilos'la, bu da 70 handikap puanı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada yeri olanlar Monetize'ı da ekleyebilirler ve aynı zamanda Isle of Man de ekleyebilirler. Yani 12 ve 9 ekliyoruz. Çok yani oldu biliyorum ama kimsenin yapmasını istemem yani 5. aya geldikten sonra. 12 ve 9'u da arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. İyice sağlam almak isterseniz bu aya. 12 ve 9 hemen bakalım buradaki 1, 7, 10, 2, 4, 8, 12 ve 9 arkadaşlar mutlaka ekleyelim.
12 ve 9. Ben o notlarımı alıyorum. Evet. 1, 7, 10, 2, 4, 8, 12 ve 9 olarak. Şimdi arkadaşlar buradaki bugünkü Gulfstream yayınımız bitti. Burada toplamda bankoları kullanırsanız 30 liralık bir kupon çıkıyor. Bankoları kullanmaz at yazarsınız. Bu artabilir tabii. Ama güzel bir ikramiye bizi bekliyor olabilir Gulfstream Park'ta. Burada göreceksiniz 5, 6, 8 ganyanlar kazanacak hep. Ona göre şimdilik burada Gulfstream'e nokta koyuyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans arkadaşlar.